Sevgilim, Doram, bir tanem, aşkım benim. Bu çiçekleri sana getirdim, çiçeğim benim. Ay çok romantiksin. Ya romantiksin diyen ağzını yerim. <laughs> Sevgiliyiz değil mi artık biz? Evet sevgiliyiz. Gel seni bir öpeyim ben. Babişkom, babacığım. Efendim kızım, ne oldu? Babişkom, ben de farklı bir şey fark ediyor musun acaba? Ne? Baba diyorum ki ben de farklı bir şey fark ediyor musun yani? He, çay mı? Getir kızım getir, içeriz, bir şey olmaz. Yok baba yok, çay değil. Ya senin de aklın başın hep çayda. Diyorum ki ben de farklı bir şey fark ediyor musun? Ne? Ne oldu kızım? Baba bin kez mi söyleyeyim ya, sağır mısın? Allah'ım yemin ederim kriz geçireceğim ya. Dedem bile duyuyor, sen duymuyorsun baba. Ha kilo almışsın. Ne? Kilo mu almışım? Yok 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 yok. He, kardeşinin kıyafetlerini giymişsin. Doğru değil mi? Bildim. Tövbe tövbe baba, bu benim kıyafetim. Ya bu erkeklere olur mu ya? Bu arada erkek mi? <laughs> Neyse. Babacığım ya böyle daha yaratıcı bir şey. Acaba ne? Yüzün. Yüzün maymuna dönmüş. Baba hayır ya, öyle değil. Saçların. <laughs> Evet yaklaştın. Saçlarının yıkanması gerek. Kızım sen kaç gündür yıkanmıyorsun? Saçların yağ dolu. Bir baksana şu kafaya. Aa. Ama temizlik imandandır kızım. Sen niye temizlenmiyorsun hiç? Bak bunu hiç beğenmedim. Bu tavır sende hiç iyi değil. Değiştir. Baba. Ne kızım ne? Aa, bir iş yaptırmadın he. Anneciğim ne düşünüyorsun? Ay kızım ben düşünemiyorum ya. Vallahi aklımı yitirdim. Bana bir şey sorma. Git babana sor. Babam da yitirmiş gibi anne. Yok yok siz başınızı kafanızı yormayın. Çalıştırmayın hiç şu saksıyı. Öyle boş. Aa, sen bana laf mı soktun kızım? Hayır tövbe tövbe. Anne ben sana niye laf sokayım ki yani? <laughs> Canım annem benim. Körler sanki. Hemen şöyle TikTok'a yazayım. Kaynanayı pişman ettirme. Başka? Gebertme büyüsü. Evet yazdım. Ne çıkıyor burada? Ha, malzemeler. Bakayım ne var bende. Malzemeler kaç tane? Ay bayağı malzeme varmış kız. Bir tane kertenkele. Okey, bir tane kertenkelemiz var. Sonra 6 tane insan gözü. 6 tane insan gözümüz var burada. 3 tane insan dişi burada var. Bir tane kafatası. İnsan, hayvan fark etmez. Burada da var. Bunların hepsini karıştırıyormuşuz. Sonra bunu kaynanamıza içtiriyormuşuz. Tamam. Şöyle ekleyelim hemen hepsini.
Karıştır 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 karıştır. Böyle tarifimiz hazır. Kaynanamızı gebertiyoruz. Tamam, 5 dakika böyle kalacakmış, tamam. Ben de o sırada bir bakayım kızıma. Kızım vallahi sabahtan beridir odasından çıkmadı. Nerede benim kızım? Nerede benim bir tanecik kızım? Ya ben hem saçımı beğendim açıyı. Ya saçımda ne varmış ya? Eski saçım gibi. Çok da bir fark yok. Hem Jimin de bunu beğeniyor. Böyle saç modellerini seviyor. O seviyor diye yaptım. Hı? Ay beğenmeyenler gitsin ilk önce bir aynaya baksın. Sonra laf atsın bana. Ne? Jimin mi? Jimin kim kızım? Aa! Ya hala ben akıl edemedim. Ya bu Jimin kim ya? Benim niye kızımın peşinde? Kızım daha küçücük. Allah Allah. Ben kızımı böyle mi yetiştirdim ya? Gerçekten artık hani nasıl yetiştirdiğimi şaşırıyorum. Ben böyle yetiştirmedim. Benim gerçek kızım Dora böyle değil. Biliyoruz böyle olmadığını ama yani terbiye konusunda da bayağı bir iyi insanım. Ya acaba kaynanama büyü yaptım diye mi bunlar? Ama kanka ya. Kankacım yani ya kaynanana büyü yaptıysan karmasını yaşıyorsundur elbette. Ay bak başlayacağım yine karmaya marmaya. Üf. Ay yani nasıl mümkün olabilir kankacım ya? Üf. Ay yemin ederim gevşek bir nesil ya. Yani gerçekten de öyle yani ben kızımın yaşındayken bir 10-15 tane sevgilim vardı ama yani ay. Acaba ben abartıyor muyum kızıma karşı? Ay kanka senin 10, 20 tane 30 tane vardı. Ben hatırlıyorum o zamanları. Kanka <laughs> hatırlıyorsun da yani şimdi kızım. Benle kızım aynı yaşantılarda değiliz. Aynı nesilde değiliz. Değişiyor değişiyor. Baya baya değişiyor. Da yani nasıl mümkün olabilir ya? Ben kızıma hiç böyle şeyler öğretmedim. Bu Jimin Mimin kimdir ya bu? Kanka sen hiç kızınla konuştun mu? Hani böyle bir dedim mi kızım o kim diye falan. Yani şimdi sordum mu? Hayır kanka sormadım. Kanka bir sorsaydın ilk önce hani. Keşke sorsaydım da yani ne bileyim şimdi. Vallahi ateşim yükseldi. Ya ay bir de şey diyormuş. Jimin böyle seviyor. Ay bu Jimin kim ya? Jimin. Jimin. Ay. J harfiyle erkek ismi mi var kızım? Jimin. Baya bir garip isim. Ay bence şey lakapı da böyle hitap ediyordur sevgilisine. Ben öyle düşünüyorum. Galiba kanka bu lakap. Çünkü Jimin ne ya? Jimin. <laughs> Ay harbiden Jimin ne ya? E kanka sen de aç seviyorsun şimdi. Kızın ona laf ediyor mu? Beni boş ver de ben hep laf ediyorum da. Kızım buna laf ediyor mu? Ay kanka ya ben büyüğüm yani şimdi.
İşin içinde aşk yok. Sadece seviyorum bir şarkıcı olarak. Ama kızım şey diyor, böyle beğeni diyor. Yani ay sinirlerim. Ay hakim olamıyorum kendime ya. Kanka sen rahat ol. İşin köküne ben gireceğim. Sen merak etme. Ay iyi ki kanka, iyi ki bir yardım etmeyi düşündün he. Ay kanka. Ama sen ona göz kulak ol, tamam mı? Eğer dışarı çıkmak istiyorsa falan kabul etme. Hep böyle arkasında ol. Tamam zaten hep arkasında olacağım. Ne yapıyorsa bir adım arkasında olacağım. Hep onu kontrol edeceğim. Aynen kanka, hareketine hareketine. Evet. Tamam. Ben hazırım kanka. İşin içine ben girdiysem bu iş artık olmuştur, bitmiştir. Ay kız sen var ya çok iyisin he. Ay kimin kankasıyım ya canım benim. <laughs> Yani senin kankan değil miyim? Sen de az değilsin. Az önce kendi kaynağına büyü yaptın. Gebertme büyüsü. Ay kız o yılan suratlı kuyruklu yalan. Biraz böyle bir kendine gelsin ya. Sıçana dönmüş. Böyle biraz onun ayarlarıyla oynayayım dedim. <laughs> Çok iyisin he. Ay tabii canım, ne zannettin beni? Ben de az değilimdir. <laughs> Kanka. Kanka kaç yaşında olalım? Biz hiç akıllanmıyoruz. Ay bu dünyaya bir kez gelmişiz. Akıllanmaya mı gelmişiz canım? Hayatı yaşayalım. <laughs> Hayatı yaşayalım, bir de üstüne büyü yapalım. Bir sus kız. Üf, yani ya gerçekten şu ödevler çok çok zor. Anneciğim şey istersen sen Dora'nın yanına git ya da Dora bize gelsin. Sana yardımcı olsun. Dora matematikte iyidir. Dora mı? Dora matematikte iyi. Dora daha geçen -0 almıştı anne, nasıl iyi olsun? Anneciğim gene senden iyidir. Sen -1 aldın. Anne fark eder anne ya. İkimiz de aynı boku almışız sonuçta. De yani boş ver orasının <laughs> sınav notlarını. Şimdi karıştırmayalım, moralim bozulmasın. Dora'nın annesi izin vermiyor. Yani Sidra teyzem izin vermiyor. Neden? Ha şey tamam anladım. Nedenmiş yani ben bilmiyorum. Yani ne ben onlara gideyim ne Dora bize gelsin. Hiçbir şekilde izin vermiyor. Anladım. Anneciğim işleri var galiba. Peki. Baban gelsin sana yardımcı olur. Tamam. Dora neredesin? Ne yapıyorsun burada Dora? Anne yemek yiyorum, telefon izliyorum. Ne yiyorsun sen? Sandviç anne. Çok yeme sonra Jimmy seni beğenmez anneciğim. Ne? Kimle konuşuyorsun bakayım sen? Ver şu telefonu. Kim bu? Anne kim olacak? Arkadaşım ya. Kimmiş bu arkadaşım? Anne Açalya'dan başka arkadaşım mı var? Aç tabii ki de. Açi diye kaydetmişsin. Umarım Jimin falan ya da başka birisi değildir. Bir bakmışsın Açi, bir bakmışsın Çaçi. Ay. Umarım erkek değildir bu. Ya anne ne erkeği ya? Ver şu telefonu, sana güvenmiyorum kızım.
3 gün sana yasak telefon. Ne diyorsun anne sen? Bir şey yapmadım ki, arkadaşımla konuşuyorum. Kız bu. Açelya ya, tanımaz mı oldun? Bilmiyorum. Belki Açı diye kaydetmişsindir ama onun altında yatan bir Jimin vardır. Nereden bilelim? Hı? Olamaz mı? Anne sen şaka mısın ya? Anne verir misin? Vermiyorum. Hadi otur yerine, beni sinirlendirtme. Kesin bu Jimin sana böyle diyor. Diyordur ki annene karşı çık. Annene böyle yap, böyle yap. Anne değil ya. Olsa da niye desin ki zaten? Ha, olsa da var yani. Oo. Çok da şu televizyonla bakma. Kapatın ya bunu. Ne izliyorsun sen? Televizyon anne, o da mı yasak? Ya şu balıklardan bir erkek yüzücü çıkarsa? Hı, belki Jimin'dir. Anne Jimin orada ne yapsın? Balıklarla birlikte. Nereden bilelim? Kapat kapat, bütün bütün hepsini kapat. Heh. Böyle ye. Böyle otur yemeğini ye. Allah'ım. Ya sabır ya Rabbim, ne olmuş bu kadına? Jimin kim ayrıca? Ne alaka ya, anlayamadım bir türlü ben ama. Hay vallahi sandviç de boğazımda kaldı. Bir türlü doğru düzgün yutamadım. Soru ne? 3 kere 6. 3 kere 6 kaç eder? 6. Yok yok, ben 6'ya göre hesaplayayım. 6, 12. 12'ye 3 eklersek 15. Doğru, 15. Evet bak matematiğim gelişiyor ya. Ay maşallah, matematiğimi geliştirdim en sonunda. Başka 2 kere 8. 2 kere 8 ne kadar ya? Acaba ne kadar? Ne düşünüyorsun sen? Anne bismillahirrahmanirrahim, ne oldu? Yine tavana bakıp ne düşünüyorsun? Anne tavana bakıp ne düşünüyor olabilirim ki? Ders çalışıyorum, matematik ödevim var. Öyle mi? Yoksa Jimin'i mi düşünüyorsun? Hayır yok anne. Valla ödevimi yapıyordum. Bak istersen 3 kere 3 kere şey yapıyordum 6'yı 15 buldum. Öyle. Jimin sana matematik ödevi veriyor değil mi? Jimin sana çalıştırıyor. O yüzden böyle matematiğini iyi. Akıllı çocuk galiba Jimin. Anne ne alaka? O kim ya? Anlayamıyorum. Yemin ederim anlayamıyorum. Notlarında gerileme var. Niye? Bu asla kabul edilecek bir durum değil bak. Anne ne notu be? Sınavlar bitti. Kes sesini. Doğru düzgün çalış. Bir yerlere bakıp da hayal kurma. Ne hayali be? Soruyu düşünüyordum. Kesin öyledir. Hadi bakalım görüşeceğiz kızım.
Ne olmuş bu anneme ya? Ay, J harfiyle hangi erkek ismi vardı ya? Jimin. Jimin. Ay yok, hiç kimse cevap vermiyor bu öğrencilerden. Canbek. Gerçek ismini düşünelim. Jarin. Jenin. Jerfi. Jeyan. Jiyan. Jack. Jack. Ay hiç kimse cevap vermiyor ya. J harfiyle erkek ismi kalmadı. Ay Jimin lakaplı çocuk. Neredesin? Ay vallahi öldüm. Bittim ben şu ağacın üstünde. Tüm gün okulun yanında. Bağıra bağıra erkek ismi. Ay hiç mi J harfiyle erkek ismi bulamam ya? Hiç mi J harfiyle erkek ismi yok ya? Sinirlendim. Ay, bu kız Jimin'i nereden bulmuş? Viş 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 viş. Bizim kızlar bunlar. Çekilir misin? Çekilirim. Tövbe tövbe. Bu mu Jimin acaba? Hoppa! Jimin! Sen kimsin abla? Niye Jimin'i çağırıyorsun? Jimin'i tanıyor musun? Jimin abla. Jimin. Böyle bir lakaplı ya da isimli çocuk. Yok abla, tanımıyorum. Sen misin Jimin? Hayır abla. He, tamam. Tamam canım, kusura bakma. He, kızlara bakayım. Nerede bizim kızlar? Buradalar. Ya annemi anlayamıyorum ya. Ben de bu aralar gerçekten annemi anlayamıyorum. Ya her şeye aşırı derecede tepki veriyor. İnsan bu kadar da abartmaz yani. Haklısın. Ya ama bence hani dönem sonu notlar baskısı altındadır annen. Hani diyordur acaba benim çocuklarım iyi mi kötü mü puan getirecek falan diye. Ay bilmiyorum ya, gerçekten kendimi kötü hissediyorum. Boş ver kanka ya, çok üzülme. Hadi gel eve girelim. Gel. Aa merhaba. Bu kim? Demek kapının önünde randevular, çok romantiksiniz. Bir de kırmızı güller. Hoppa, sen kimsin çocuk? Kimin için bu güller? Sen Jimin'sin değil mi? Doğruyu söyle. Sen biliyorsundur Jimin'i, değil mi kızım? Dora, onun için saçını değiştirdin ya. Ne? Ver ver çocuk ver. Ver şu kartı bir bakayım ne yazmış üstünde. Şey Dora al. Ne bu? Ne yazıyor? Özür dilerim babacığım, senin o güzel saçlarını fark etmediğim için. Sen aslında fark edilmeyecek kadar güzelsin. Bu güllerden bile seni seviyorum babacığım. Baban. Leo. Ne? Bunu babam mı göndermiş? Tamam mı böyle? Gidebilir miyim? Gidebilirsin, teşekkür ederim. Tamam. İyi günler.
<laughs> O yüzden kanka şu an bütün yapbozların parçaları yerine oturdu. Aynen. Canım teyzeciğim, sen de lütfen anneme söyler misin artık? Jimin benim en sevdiğim şarkıcı. Bir BTS üyelerinden bir kişi işte. Erkek arkadaşım değil yani. Hı hı. Şunu da verir misin? Benim çünkü. <laughs> Yani <laughs> ben gidiyorum, görüşürüz. Ay gerçekten güllerin çok güzelmiş. Bakabilir miyim? Tabii ki de bakabilirsin kanka. Ay Leo baban yani gerçekten çok zevkli bir insan. Güller de çok tatlıymış. Aynen. Ama anneciğim sen hiç bana en sevdiğin şarkılardan, şarkıcılardan bahsetmedin ki, yani ben ne bileyim. Ama anneciğim sen hep böyle tepki veriyorsun. Ben de o yüzden sana bahsetmek istemiyorum. Çünkü hep aynı tepkiler ve böyle tepki görmekten korktuğum için hep saklıyorum senden. Haklısın anneciğim. Özür dilerim. Özür dilemene gerek yok anneciğim. Ama gerçekten hep böyle davranıyorsun. Ben de o yüzden içimi sana dökemiyorum. Sana dertlerimi anlatamıyorum. Lütfen bir dahakine daha nazik ol. Ve hani neleri sevdiğimi, neleri sevmediğimi, neleri önemseyip neleri önemsemediğimi bil ya. Benim hakkımda daha fazla şeyler bil. Çalışacağım anneciğim. Senin için elimden geleni yapacağım. Canımsın anneciğim. O yüzden barıştığımıza göre güzel bir alışveriş yapabiliriz. Olur, ben alışverişi çok severim. Ay tam annesine çekmiş bu kız, ben de çok severim. <laughs> Daha çok babanın kartını. Evet, ben de babamın kartını çok seviyorum. Tam harcamalık. <laughs> Evet ama bir şartla. Ne? Eğer bana hamburger ısmarlarsan gelirim. Olur anneciğim. Canım.